Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, şu aralar ana muhalefet liderinin yalan ve iftiralarla dolu bir kampanya yürüttüğünü belirterek bunların dertlerinin milletin derdini ya da milletin gündemini konuşmak olmadığını söyledi.
Şu aralar ana muhalefetin lideri biliyorsunuz yalan ve iftiralarla dolu bir kampanya yürütüyor. Önce dört milyon abonenin elektriği kesik dedi. Yalanı rakamlarla ortaya koyduk. Ardından geçen hafta ziyaret ettiği evin elektrikleri dört aydır kesik dedi. Öyle olmadığını da belgelerle ortaya koyduk. Dahası ziyaret ettiği evde gün boyu elektrikler kullanılırken sırf elektrik yok demek için ziyaret saatlerinde o elektriği kim kesti? Bunu kendilerine sorduk. Hala da cevap bekliyoruz. Sonra ziyaretten sonra da o elektriği kim açtı? Merak ediyoruz. Bunlara laf anlatmak aslında zaman israfı, ancak gel gör ki meydanı da bunların yalanlarına, bunların iftiralarına bırakacak değiliz. Geçenlerde İstanbul'da bir evi daha ziyaret etti. Bakalım oradan ne çıkacak? Merak ediyoruz. Bunların derdi milletin derdini, milletin gündemini konuşmak değil. Bunların derdi kirli oyunlarla, manipülasyonlarla nasıl ederim de iktidarı ele geçiririm.
AK Parti Kocaeli İl Teşkilatı'nın Kocaeli Kongre Merkezi'nde düzenlenen iftar programında konuşan Bakan Dönmez, milletimiz böyle oyunlara asla prim vermez dedi.
Biliyorum ki milletimiz feraset sahibidir. Milletimiz zahirin arkasındaki batını görür. Böyle oyunlara asla prim vermez. Siz isteseniz de istemeseniz de büyük ve güçlü bir Türkiye olacak. Yerli ve milli üretimde dünyada söz sahibi olacak. Yerli teknolojilerle dünyaya meydan okuyacak. Dünya çapında projelerle adından daha fazla söz ettirecek bir Türkiye olacak. Bizler de bu uğurda son nefesimize kadar mücadele etmeye devam edeceğiz inşallah.
Konuşmasının ardından Dönmez, partililerle programa video konferansla bağlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını dinledi.
Genel merkez kurullarımızdan başlayarak huzurla, esenlikle Ramazan-ı Şerif'e ve bayrama ulaşmayı nasip etmesini diliyorum.